Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün muhteşem bir silah gelmiş. Yükseltilebilir hem de aşırı derecede mük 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 ötesi bir silah. Yani bunu kullananlar bir daha kullanıyor. Biliyorsunuz ki oyunumuzun nacizane bot silahı DBS arkadaşlar. DBS gelmiş bugün. Nereye geldiğini bilmiyorum. Büyük ihtimalle şuraya bir yere gelmiştir. Hemen bakacağım. Lan DBS, aha burada. Yükseltebilir DBS'imiz burada kardeşim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Şimdi laboratuvarımıza gidiş yapalım bir. Özel öldürme efekti çok güzel bu arada. Kırmızı play tuşu falan var. Böyle bir hoşuma gitti. Gökay nasıl?
Güzel.
Bence de güzel bir DBS'e yakışır yani, değil mi? Son görünüşe bakıyorum. Ben her zaman siyah ve kırmızının uyumunu sevmiş bir insanım. Ölüm duyurusu şey gibi, aynı böyle bir göz var ya. Değil mi?
Bildim.
Fear. Ne o bilmiyorum.
Ben de bildim.
O göze benziyor. Genelde böyle bir de motorcular böyle arkasına takıyor. Arkasında bir tane şey oluyor. Çantanın gözleri. Evet, onun gibi değil mi? Bak bir tık ona benziyor o göz. Vurma efekti de var arkadaşlar. En güzel yanı zaten vurma efekti. Ya şöyle bir şey söyleyeyim size. Lan oğlum ben de DBS var mıydı? Lan nereden bulacağımı bile bilmiyorum onu ya. Oyundan bu kadar çok anlayıp da bu kadar az anlayan bir benimdir he. Ben nereden bulabiliyorum?
Abi şurada pompalıyı bulsana sağ tarafta.
Nerede hani mesela?
Bak şu pompalıya benziyor.
Şu pompalı. Şu.
Royal Pass'ın verdiği var sende.
Yükseltilebilir oğlum bu.
Lan Royal Pass verdim.
Valla. Yani bizde yükseltilebilir yokmuş. Ya biz bunu almamız gerekli. Ama ve lakin nasıl alacağımızı biliyor muyuz? Tabii ki de arkadaşlar Vatan Game üzerinden UC'mizi çekip yatırımımızı yapacağız arkadaşlar. Burada sadece PUBG Mobile yok arkadaşlar. Binlerce, yüz binlerce sayfa sayfa oyunlar var arkadaşlar. Alfabenin her harfinden de var. Merak etme, S'de var mesela. Var. Secret. Aa. Ne? Bence yok. Ha, Netflix M. Aga. Lan oğlum ne ararsan var burada. Tamam. Ve burada arkadaşlar gerçekten PUBG Mobile için çok uygun, çok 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 ucuz ve bir o kadar da arkadaşlar güvenilir. Abi Vatan Game diyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Gelelim, geri dönüş yapalım buraya. Şimdi Vatan Game'in linki de aşağıda açıklamalarda var arkadaşlar. Hatta Google'da Vatan Game app'ini yazıp direkt doğrudan ulaşabilirsiniz. Şimdi Gökay Bey, bizim bunu almamız lazım ve bunu fulllememiz lazım. Bizim 25K UC'miz var. Yükledik bunu. Şimdi animasyonu geçmeyeceğim. Şuradan tümünü aldığım zaman Nasıl yapıyor bunu?
Bura bitince galiba oraya
Ora bitince buraya atacak. Videoya like atmayanlar bir like atarsa seviniriz. Ha tamam, şimdi şöyle oluyor mesela. Tamam, oradan gitti, sisi aldık, kapattı. Tekrar buradan tümünü alacağız ve fiyat artmış. Kıyafet alacak falan filan, devam edecek. Şuradan bir kıyafetlere bakalım. Bu kıyafet eskiden vardı. Bu arada. Bu yoktu.
Kaska bakar mısın?
Kaska mı? Bir şey söyleyeyim mi? Kask yani ilk dörde girer bu arada. Değil mi? Bir devam edelim. Tümünü al diyelim yine. Bir şey söyleyeyim sana. Buradan şu silahı vermesi lazım direkt. Direkt.
En sonu verecek.
Direkt ver. İlk de verecek. O zaman bu böyle sırayla mı gidiyor?
Galiba.
Hayır ya, öyle bir şey değildir. O zaman bir heyecanı yok ki. 340 UC gidiyor. Yapıştırdım. Gönderdim. Birader bir şey söyleyeyim mi? Dolandırılırsak vallahi üzülürüm. Bu DBS'i almam lazım benim hızlıca. Yani kıyafette falan gözüm yok. Bu ne? Abi bu gelmesin. Bu sırayla gidiyor birader.
Animasyonu geçsene bir kere abi.
Ha?
Bir kere animasyonu geçti açsana.
Şapkaya bak. Animasyonu geç. Bas onlu.
Güzel şapka geldi.
O sıradaki geldi. Bir daha bastık. Bir şey diyeyim mi? Bence sırayla gidiyor ya. 875 UC daha bastık. Kaskı aldık.
At DBS'i.
DBS at lan. Oh be! Bir tane daha bassaydım zoruma gidecekti. 1600, 1500 UC boşa gidecekti ha. 1500 UC sıkıntı olacaktı bizim için, değil mi?
Bu da güzelmiş ama.
Abi güzel bir soru da yani bence DBS'imizi aldık. Daha DBS'imizi yükseltmemiz lazım bizim birader. Yani anlıyor musun? Aa bu arada şey geliyordu lan, ne zaman geliyor? Zirve Savaşı 23.09.
Haftaya
Daha aynen haftaya bugün geliyor. Zirve Savaşı'nı çok fazla merak ediyorum arkadaşlar. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama hiç bot olmayacağı söyleniyor. Farklı bir rank sisteminin olduğu söyleniyor. Şu an çok fazla bilen yok. Herkes element uyduruyor bir yerlerden. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şurada atölye nerede? Atölye. Şuradan DBS. Bir şey değil mi? Biz bunları zaten fullleyebiliyormuşuz. Çünkü bende ne var ne yok var. Şu bir. Son görünüş. Şöyle iki. Ölüm duyurusuna hop diyorum, şıp diyorum, damlıyorum kardeşim. Aldık.
Vurma efektli bir DBS'imiz olduğuna çok sevindim.
Abi çok sıkıntı vurma efekti abi.
Ha? Çok güzel diyorlar. Ben de duydum öyle bir şey. Pompalıyı nereden buluyoruz buradan? Ben de DBS bir sürü varmış lan aslında. Neyse, vuruş efektli hiç yoktu. Şimdi bunu test edeceğim. Bunu test edebilmem için de benim şuradan rütbesizden nereye girebiliriz buraya? Arenaya mı girelim? Kızılkale'ye. Şuradan bir de pompalı seçmemiz lazım DBS. Şuradan DBS'i bulalım. Tamam, buna DBS koyabiliyor muyuz buraya? DBS görüyor musun?
Pompalıyı seçer misin yine sağdan?
Tamam.
DBS koyulmuyor.
Nasıl? Nasıl DBS'imiz olmaz? Peki ambarda var mı biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Arena eğitiminde bir deneyelim mi? Aa, burada da seçiyoruz. Burada değil. Arena eğitimi değil. Hatırlamıyorum lan. Oyunla alakam o kadar yok ki. Oğlum bir tane vardı yani. Şu. Şu herhalde, dur bir saniye. Bunda da seçiliyor.
Eğitim yok.
Ha?
Düşünüyorum abi de.
Ya yerde silahlar oluyordu. Abi hiç gerek yok. Şuradan WoW'a girelim. Tamam mı? WoW'a girelim. Şuradan pompalı bulalım. Doğru mu? Çok daha iyi olur. Bir saniye. Keşfet. Abi pompalı neredesin? Şurada. DBS M4 1v1 diyor. 1v1 olmaz. Daha kalabalık olması lazım. Şuradan. Burada DBS oluyordur kesin ya. Ben de 100 lan. Bence buradan marketten satın alım yapılabiliyordu arkadaşlar. Hemen bir WoW giriş yapalım. Bence vardı burada.
Yakında.
Marketten her şey alınıyordu diye hatırlıyorum. Ya yanlış hatırlamıyorsam. Öyleydi. Aynen öyle. Tamamdır moruk. Bu elimizde DBS. Bir bu elimizde DBS. Ama alamadık tabii ki. Niye? Çünkü birazdan.
Yani şöyle bir silah, bir şey değil mi? Silah çok iyi ha. Mük görünüyor. Harika, benim kıyafeti de uyumlu oldu. Bir oraya yargıya gideceğim. Vuruş efektini çok fazla merak ediyorum. Oy! Lan! Ne biçim kan çıkıyor öyle? Birader bu ne? Oğlum bunu alın lan. Oğlum çerezlik lan bu. Çok iyi ha. Chat cidden oğlum. Baran düşüreceğim. Aha. Görün lan artık. Helal. Aşırı derecede kan çıkıyor. Aşırı derecede adamı kör ediyordur bu. Vurduğun zaman büyük ihtimal kör eder yani. Adam bildiğin kör eder. Rakip zayıf kaldı bir tık. Oy, ne biçim kan yemin ediyorum. Çok gürültü var. Kan sesinden adamı, kan izinden adamı görmüyorum. O derece kan çıkıyor birader ya. Oğlum içeride kit basıyor adam ya. Hadi Baran ya. Bizim adam ölecek gibi ya. Çok bilmiyor gibi. Zıpladı vurdu. Birader bizim adam alır deseydin tek yerdi bu arada. <laughs> Çok hızlı çıkıyoruz. Ya hayır ya. Hayır ya.
Öleceğimiz belliydi. Daha düzgün gidebiliriz. Daha hızlı güzel oynayabiliriz arkadaşlar. Ama DBS'in vurma efektini ben çok fazla beğendim. Ciddi anlamda güzel, değerli. DBS bizim için çok şey ifade ediyor. Ben kullanıyorum da oynuyorum da arkadaşlar. Ben karşıya atlayamadan öldüler.
Efekt ile kan aynı renk ya, fazla çıkıyor.
Çok çıkıyor biliyor musun? Böyle böyle aşırı çok çıkıyor. Ya ben beklemiyordum bu kadar büyük vurma efekti olacağını. Oğlum. Bir şey söyleyeyim mi? Mük ötesi. Yani bence bu M4'ten bile daha çok vuruyor lan. Bu M4'ten bile daha çok vuruyor. O kadar çok vurma efektiyle böyle göz boyu. Umarım bunu düzeltmezler. Umarım düzeltmezler. Çünkü vuruş efektleri güzel. Mesela Çin sürümüne bakıyorum arkadaşlar. Çin sürümünde de ciddi anlamda güzel efektler oluyor. Böyle vuruş efektleri böyle çok büyük güzel çıkıyor. İnsanı cezbediyor. Bu da güzel olmuş. Beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşürüz. Bir başka videoda. Bay bay.